Ponzi sistemini hatırlayanlarınız olacaktır. Ben yine de kısaca hatırlatayım. Biliyorsunuz mankenlerle böyle görkemli açılış törenleri, 5 yıldızlı otellerde verilen yemekler, Ukraynalı mankenlerle defileler, yemek çıkışında 100 dolar, 100 euro gibi hediyeler verildi. İşte altındı, safirdi, elmas gibi değerli yatırımlar satın alınmasından kar vaat ederek toplanan paralar, on binlerce kişi, hiç abartmıyorum, on binlerce kişi bu yolla, kısa yoldan zengin olmak vaadiyle bir anlamda kandırıldı. Tuzağa düşürüldü ve yaklaşık 110 bin kişinin parası toplandı. Ve hala da yine onunla ilgili de soruşturmalar devam ediyor. Yeni gelişmeler de var. Mağdurlardan birine 11 milyon liraya satılan taşın değerli taş olduğu belirtiliyor. 11 milyon liraya satılmış. O taşın gerçek değerinin ne kadar olduğu ortaya çıktı. 11 milyon liraya satılan taşın değeri 100 lira.
500 milyar yatıran var, 250 milyar yatıran var, var da var.
Milleti oyaladılar bayram üzeri.
Değerli ziynet eşyaları üzerinden kurdukları Ponzi sistemiyle binlerce kişiyi dolandırıp 2 milyarlık vurgun yaptılar. Kurbanlarına milyonlarca liraya sattıkları mücevherlerinde 5 dolar bile etmeyen sahte taşlar olduğu ortaya çıktı. Türkiye'nin en gözde noktalarına birbirinden lüks şubeler açtılar. İhtişamlı açılış ve şovlarla göz boyadıktan sonra vurguna başladılar. Kurdukları Ponzi sistemine üye olmak isteyenlere mağazalardan altın ve mücevher alma şartı koştular. Üyelere de aldıkları ürün oranında gelir vaat ettiler.
Nakit para karşılığında ürün almıştım.
1 milyon batağım var.
Dolandırıcılar kısa sürede binlerce üyeye ulaşıp 2 milyara yakın para topladı. Gelir ödemeleri bir anda kesilince dolandırıldıklarını anlayan kurbanlarsa şubelere akın etti.
Bayramdan beridir ödemiyorlar.
Ben 2 aydır bekledim bekledim, bunu aldım. Mağdurum.
O kurbanlardan biri tam 11 milyon lira kaptırmıştı dolandırıcılara. Daha kötüsü bu yatırımına karşı aldığı değerli taşlar da sahte çıktı. Türkiye Gemoloji Laboratuvarı'nın incelemesine göre 11 milyon lira ödediği taşlar 5 dolar bile etmeyen sentetik taştı.
Hangi şubeden almıştınız peki? İstanbul şubesinden mi almıştınız?
Şu an sizin bulunduğunuz şubeden Bağdat'ta.
Sisteme değişen oranlarda para yatıran binlerce üye dolandırıldıklarını anlayınca isyan etti. Ukraynalı Dimitri Pavlenko tarafından kurulan markanın Bağdat Caddesi'ndeki şubesini işleten yabancı ve Türk yöneticileri de hakim önüne çıkarıldı.
Lüks otellerde seminerler, şunlar bunlar vere vere insanları beyinlerini yıkadılar.
Tutuklu yargılanan zanlılar mağdurların paralarını geri ödemek istediklerini ancak banka hesaplarındaki blokaj nedeniyle ödeme yapamadıklarını belirtip tahliyelerini istedi.
Kimse silah zoruyla herhalde böyle silahı doğrultup paralarını almadılar. Yani işte başlarına ne geliyorsa kısa yoldan zengin olma hayalinden geliyor. Hep söylediğim şey ne yazık ki işte dolayısıyla da yani birçok kişi de herhalde bu haberi izledikten sonra üzülmemiştir paralarını kaptıranlara. Dolayısıyla işte haber izleyeceksiniz ki örnek teşkil etsin. Gazete okuyacaksınız. Dünyadan haberiniz olacak. Kısa yoldan cebinizi doldurmaya çalışmayacaksınız. Dolandırıcılara paranızı kaptırmayacaksınız. Net. 11 milyon liraya çakıl taşı. Hadi buyur harca.